Aldım. Evet arkadaşlar, aldım sonunda. Aha, turna. Daha doğrusu turna yavrusu. Of, arkasında sazan. Sazan da meraktan takip ediyor. Evet, hayatımın ilk turnasını yakaladım. Dur şimdi şöyle çıkartacağım. Aha, çıkardım. Bir saniye şimdi dikkatli bir şekilde. Evet, biraz kanama oldu. Umarım yaşayacak. Bakalım. Solungaç kısmına girmiştik anca. Umarım bir sıkıntı olmadan. Bakalım şimdi şöyle. Oho!